Yok. Bunlar kedilere.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Günaydın. Bakın ne var burada. Günaydın.
Güzellik abidesi ya. Şu arkadaki tekir de çok iyi. Aa.
Çıldırdılar, hadi bakalım.
Kavga etmeyin. Hoppa.
Hoppa. <laughs> Gel. Gel.
Hepinize yetecek kadar var.
Sen ne yapıyorsun orada sen? Aşkım seninki burada.
Hoba. Benimki bak nerede, bak bak. Şunun gözlere bir bak.
Mavi gözlü. Al. Sana çocukların yedirmiyor.
Bak bak güzelliğim. Heh, ne oldu?
Gel gel. Daha yeni uyanıyor. Şş, burada burada. Gel. Kanki. <laughs> Aşağıdayız kanka, kedilerin yanındayız. Geliyoruz. Tamam. <laughs> Geliyoruz, hadi bay bay. Diyor ikinci posta hazır mıyız?
Hazır mıyız gençler? Bak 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 keyif bak. Keyif bu.
Bak. Allah'ım yarabbim ya.
Şu da serseri olan.
Anneleri. Benim favorim ortada, bak ortada. Sen şunu al bakalım. Sen şunu al.
Bak gene senin favori atağa geçti, anasından aldı.
Felaket o ya. Al bakalım. Geldi seninki. Ah.
İstemeyiz, fenalık çıksın.
Al. <laughs> Ya benimkine bakar mısın ama nazik nazik nasıl da kibar yiyor bak bak. Ağzına zoomla oğlum biz bununla. <laughs> Bak hepsi bitirdi. O hala ilk verdiğimi yiyor. Bak patisinin ortasına almış. Bak. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bak. Bak seni gebertirim. Kim istiyor bunu?
Hoppa. <laughs>
Bunların hepsini çok seviyorum ben ya.
Meow.
Gel buraya gel. Bu ne?
Meow.
<laughs> Benim favorim bu.
Çirkin ya.
Her yeri dal olmuş. Nereye gideceksin? Nereye? Nereye gidiyorsun? Bunların hepsi benim çocuklarım.
Bunun benimkinin ayağına bir şeyler olmuş.
Evet. Ne olmuş buna?
Hoppa.
Tırnağı kırılmış.
Ayağının altı yara olmuş. Kıyamam sana ben. Güzelim.
Krem sürelim sana. Dile bak dile. <laughs> Sana krem getireceğim ben. Her ay aldığım yara kreminden sürelim. O kedi köpek için.
Bak nasıl geliyor benim yanıma hemen bu. Nasıl ki?
Bu seni çok seviyor. Bu ne abi?
Bu benim bebeğim.
Açmış bacağını. Jimnastikçi. Jimnastik şov.
Evet hadi çıkalım bakalım ve kahvaltımızı yapalım.
Hadi.
Buyurun.
Bu ayki yatırımımızı yağ yaptık. <laughs>
4 litre pırıl.
Pırıl 10 liraydı. 4 litre pırıl 21 lira 90 kuruş.
4 litre pırılıyım. <laughs>
4 litre pırıl 20 lira.
21 lira 90 kuruş.
Ne? Bunlar ne? Minnacık.
Kulağımın içi kanıyor.
Nasıl?
Yani öleceğim büyük ihtimalle. Üstünüze kalmayayım diye bir 2-3 saat geciktiriyorum.
Oğlum kahvaltıdan sonra çıkayım da. Maaşta her şey yaparsın.
Evet, şöyle hazır. Hadi gel Bilo. Harry Potter'ın <laughs> yeni filmi çıkacak dedim arkadaşlar. Biz onun kendisini yaşıyoruz. <laughs> Şeyi var. Yeni filmi. 1 Ocak'ta. Selam gençler. Aralığın 6'sı. Yine kapalı bir havalı İzmir'den hepinize merhabalar. Biz bugün sabah markete giderek açılış yaptık. Çünkü sabah kahvaltıda yiyecek bir şeyimiz yoktu. Sonra kahvaltı hazırladık, gördünüz zaten, ama açılış bu saate kaldı. Şimdi gördüğünüz gibi bangomun üstü leş durumda. Bulaşık makinemde temiz bulaşıklarım var burada. Onları boşaltıp buzdolabımın içini düzenleyeceğiz. Buzdolabının içini geldiğimizden beri daha halledemedim. Yani bozulan şeyleri falan çıkarttım sadece. Ama ben komple içini boşaltıp silip organizerlerin içlerine de tekrardan meyveleri, sebzeleri boşaltıp düzgün bir şekilde bırakmak istiyorum. O yüzden bugün biraz mutfakta geçireceğiz zamanımızı. Emre Bilal'i bırakmaya gitti. Bu saate kadar beraberdik, birlikte takıldık, ettik. Zaten çok geç uyandık. Gece saat 3.30-4'te falan yattık. O yüzden ağzım, yüzüm, gözüm şiş, her yerim şiş. Ve editim bu saate kaldı. Şimdi editimi bitirdim. Dışarı aktarmaya koydum. Birazdan YouTube'a yükleyeceğim. Bir saat sonra, 2 saat sonra falan da size yayınlamış olacağım. Yani saatimiz şu anda 4 olsa 5, 6, 7. 7'de falan izlemiş olacaksınız videoyu. Emre bulaşık makinesindeki kirlileri boşaltmış arkadaşlar ve şu an içine temizleri boşaltmış, kirlileri koymuş. Sabah o benden önce kalkmıştı. Demek ki bunlarla uğraşıyormuş.
Ne yapıyorsun kızım?
İyi anneciğim ya. Videodaydım da tam konuşurken aradın, ondan beklettim seni biraz.
Bak.
Aha, geldi mi?
Aynen. Kırmızı bu da gri.
Evet. İyi yapmışsın.
Bana da güzel güzel.
Vallahi.
Aa.
İyi hadi. Bir yandan bulaşıkları yerleştiriyordum.
İyi madem bak işine madem. Emre değil mi?
İyi, o da Bilo'yu bırakmaya gitti. Bilal bizdeydi.
You don't even know me like that. Are you pressed for time? Put you on my mind.
Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. Blue eyes smiling while you're cursing. I admit it's working. You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring, 'cause I'm nervous. It's you. It's you. Oh, you. The second I saw you.
Hızlı ve çevik bir şekilde gördünüz benim yaptığımı ama ben bir süredir <laughs> uğraşıyorum. Ve bulaşık kısmı bitti. Ocağı falan sildim. Her yer yağlıydı artık. Silmem gerekiyordu. 3 gündür silmiyordum. Şimdi buzdolabını açıyorum. Bangonun üstüne her şeyi götürüyorum arkadaşlar. Bakın böyle iç içe koymuşum. Kalmış mesela altında limonlar var. Bunları falan temizleyeceğim. Sonra tekrar yerleştireceğim.
That is you. I'm nervous. I'm nervous. I'm nervous that it's you. Now we don't wanna go back. Blurring all the lines, been going for miles. I know that we both should get back. Been losing my mind, like being lost in your, yeah, your blue eyes, all my plans reversing. You know that it's working. You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring, 'cause I'm nervous. It's you. It's you. Oh, you. The second I saw you, I'm nervous that it's you. I'm nervous. I'm nervous. I'm nervous that it's you. I'm just saying, I can't ignore you. I can't. I'm Not playing. Might mess up and fall for you. I'm nervous. I'm nervous. I'm nervous that it's you. Oh, you, yeah. That it's you.
Şöyle birazcık makarna gibi bir şeyler yapıyorum. Acıkmaya başladık. Salata yaptım bir de. Yağı bununla koymak zorundayım çünkü yağdanlıklarım bulaşık makinesinde. Bir de şöyle salata yapıyordum. Ona da zeytinyağı ekleyeceğim. Evet. Hazır arkadaşlar. Bakın şöyle tatlıya da değişik bir şeyler yaptım. Bu dünkü şambali. Sonra böyle sosları getirdim. Şu Emre'nin favorisi. Acı sos. Ben de ranch'le cheddar sos getirdim. Böyle. Şimdi dün yargı izleyememiştik ya. Onu açalım mı?
Olur.
Tamam. Evet gençler, yemeğimizi yedik. Buzdolabını göstereceğim size. Onu göstermedim. Türk kahvesi koydum bir de. Türk kahvemiz bile bitmiş arkadaşlar ya. Bugün hani çok ufak bir alışveriş yaptık ama bizim yine tekrardan büyük bir market alışverişi yapmamız lazım. Ama işte Salihli'ye gideceğiz, geleceğiz falan ve burada da çok az kalacağız diye hep geçiştirici şeyler alıyoruz şu anda. Ama sebze falan yok. Mesela evde sebze yemeği yapamıyorum. Neyse göstereyim, buzdolabında yok zaten, göreceksiniz. Şöyle açayım. Daha gerçi tekrardan şimdi yemek hazırlarken dağıldı. Şu en üst rafta şu anda gördüğünüz gibi zaten şunu sadece salam, işte sosis, sucuk muhabbeti yaptım. Burada sadece mandalina ve limon var. Domatesler ve salatalık var. Burada da elma var. Alt tarafta böyle kahvaltılık tarzda şeyler var. Buralar boş gördüğünüz gibi. Bunun içi dolu, bu da boş. Kapak, çok fazla kapakla ilgili bir şey yapmadım zaten. Bir tek yumurtaları yerleştirdim. Sosların hepsi burada. Burada içecekler. Burada da böyle içecekler var. Bir de şimdi soda var. Onları koyacağım. Hatta onu da şimdilik şu şekilde koyayım. Birazdan onu da yerleştiririm. Burası bu şekilde. Bulaşıklar da tertemiz olmuş. Bugün çok konuşamadık sizinle. Böyle biraz daha müzik eşliğinde izlemiş oldunuz. Birazdan tekrardan benim mekanım neresi biliyorsunuz. Banyo. Banyoya gideceğiz. Duşa girmeden önce saçlarıma bakım yapacağım ve size de çok ufak bakımlarımdan bahsedeceğim. Çünkü böyle son videolarda özellikle çok sorulmaya başladı. Sevim saçını nasıl düzelttin, nasıl bu hale getirdin? Eski halini bilenler özellikle zaten şaşırıyorlar. Çünkü saçım bayağı kötü durumdaydı.
Bayağı kırıktı falan. Bir de ben çok şaşırmıyorum çünkü saçımın orijinal hali bu aslında. Normalde benim saçım bu şekildeydi. Ben böyle biliyorum zaten saçımı. O zaman boya yaptığım dönem böyle biraz saçımı mahvetmiştim. Ama bakın şimdi toparlandı. Neyse, dediğim gibi saç bakımı yaparken konuşacağız onları. Şimdi tekrardan size müzik eşliğinde mutfak sahneleri koyuyorum. Hazırsanız geldim arkadaşlar ve saçıma yağ süreceğim. Yağ sürerken de sizinle sohbet ederiz diye düşündüm. Nerede benim yağım? Şimdi bana günlerdir soruyorsunuz ya, bu saç nasıl düzeldi Sevim? Ne yaptın da bu kadar uzattın? Ki şu an biraz dünden maşalı dalgalı olduğu için tuhaf duruyor ama. Şimdi ne yaptım arkadaşlar? Öncelikle yani şu an size direkt <laughs> normal bir günde yaptığım bakımı göstereceğim. Gliss'in şu tarama spreyinden sıkacağım öncelikle. Bir kere saçımı kuruyken de yaşken de dümdüz taramıyorum. Mutlaka böyle ya sprey sıkıyorum ya da şunun gibi, bunu yıllardır gösteriyorum. Argan yağı, işte mucizevi yağ falan filan, hani değişik değişik markaların isimleri var. O tarz şeyler kullanıyorum. Şu an favorim şu. Onlardan uçlarına sürüyorum. Şöyle birazcık indireyim. Sonra bakın, önce şu uçları tarıyorum. Sonra ortaları. Sonra da komple tarıyorum ama şu çizgiyi görmezden gelin. En kısa sürede gideceğim. Şu Salihli'deki işimizi de halledelim. Çünkü bütün bir günümü alacak benim kuaför. O yüzden birazcık ertelemek durumunda kaldım. Şu an mesela hiçbir şekilde saçımı yormadan taradım. Çünkü şu an mesaj yağmuru var. Ondan da bahsedeceğim size. Instagram'dan ve YouTube'dan yorum olarak şu anda. Olay ne biliyor musunuz? Bir önceki videomu izlediyseniz eğer O videoda işte alım gücünden falan bahsediyoruz. Türkiye'de Bershka'dan çıktıktan sonra işte İstinye Park'tan. Orada o cümleleri kurduğum için veya ara ara bu şekilde konuşmalar yaptığım için bazı kişiler apaçık kötülediğimi, ülkemi sevmediğimi falan <laughs> söylemeye başladı. Ki konunun onunla hiçbir alakası yok. Ve genellikle de yurt dışında yaşayanlar yazıyor. Tamam, gitmiş görmüş olabilirsiniz. Sizinkisi ülkeye olan bir özlem artık bence, bana kalırsa. Hani bir şey hakkında büyük konuşmak istemiyorum. Aynı şeyleri yaşamayı asla istemiyorum. Ama yaşadığınız yeri güzelleştirmek bence insanın kendi elinde olan bir şey. Ve orada yaşadıktan sonra ülkeyi sevmek, nasıl söyleyeyim, biraz daha kolay. İnsan yaşamadığı ülkeyi daha çok seviyor. Öyle söyleyebilirim hatta. Çünkü orada gidip sadece tatil yapıyor. Ne bileyim, zorluklarını çok fazla görmüyor vesaire. O yüzden olmayanı sevmek daha kolay geliyor bence insanoğluna. Ben böyle şişenin içerisine doldurdum. Aslında olan yağ bu. Amla yağı diye geçiyor. Ve dünyanın en ucuz saç bakım yağı diyebilirim arkadaşlar. Şu gördüğünüzü ben, bu ilk kutum bu arada hala. Şu kısmı şu şişeye 2 ya da 3 kere falan doldurdum. Ve bakın şimdi bunun boyuna. Bütün saçıma uygulayacağım saç diplerime. Sonra bunda yine kalacak. Şimdi bu Dabur Amla yağı arkadaşlar, zaten bilenler vardır ama bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Bu Hindistan'daki kadınların falan hani gür ve uzun saçları olur. Zaten bakın şeyde de var. Fotoğrafta da kadını koymuşlar. Onların özellikle kullandığı bir yağ türü ve çok fazla bilinmiyor insanlar tarafından. Ben de çok yakın zamanda öğrendim. Daha düğünden böyle birkaç ay önce falan bunu keşfettim. Paylaşan influencerlar görüyordum ama hiç alma taraftarı değildim. Bana Enfal dedi al diye ve o günden sonra bunu satın aldım. Yorumlarına baktım. Herkes işte kokusundan rahatsız olmuş. İşte bir sürü şey yazmışlar falan filan. Hiç böyle alma taraftarı olmadım. Yani hiç öyle bir bunu kesinlikle almalıyım falan olmamıştım. Sonra kullanan bir kişinin ciddi anlamda yorumlarını duyunca, ki Enfal'in saçları da uzundur. Ondan sonra dedim ki ben de alayım. Bir deneyeyim. Bir ne zararı var. Sonuçta pahalı bir ürün de değil. Aldığıma pişman olmam. Aldım. Ve o günden beri saçıma bakım kürü olarak bir tek bunu uyguluyorum arkadaşlar. Eskiden çeşit çeşit şey uygulardım. Bir sürü şey uyguluyordum. Ama bu amla yağına geçmeden önce de Duck Super Grow kullanıyordum. Onun da bana faydası oldu. Yani uzatmada faydası olmadıysa bile, ki bence oldu, ama saçın parlaklığını arttırdığını %100 söyleyebilirim. Çünkü saçın dışına bir katman oluşturuyor ve o katman da saçınızın telini parlak gösterip kalınlaştırıyor. Kokusuna gelirsek bu arada beni hiç rahatsız eden bir kokusu yok. Ve yıkadıktan sonra da zaten koku falan hiçbir şey kalmıyor, saçınızda arınıyor. Ben şu an sadece diplerimi uyguladım arkadaşlar. Şimdi tekrardan saçımı tarıyorum.
Mesela bu da çok ikiye bölünür insanlar tarafından. Saçınızı çok taramayın ve saçınızı tarayın diye. Ben saçınızı tarayın kısmındayım. Ben gün içerisinde saçımı sürekli taramaya başladım. Ama dipten, uçlardan bahsetmiyorum. Sürekli uçları tararsanız bu saçınızı yıpratan bir hareket olur. Ama ben sürekli bakın şöyle hani masaj yapar gibi şu uçlarıyla tarağın böyle sürekli taramaya başladım ve tarağı bıraktığınızda bile şu an saçımın dibinde hala bir şey saçıma bastırarak tarıyormuş gibi geliyor. Yani kan dolaşımını hızlandırıyor. Bu da zaten en büyük etkenlerden birisi. Bir de bir yöntem ismi aslında ama ben ismini yöntem olarak bilmiyorum. Baya baya kafanızı tamamen öne eğip böyle koltukta falan otururken öne eğeceksiniz ve saçınızı o şekilde aşağı doğru tarayacaksınız. Bu da saçın önemli bir etkenlerinden bence benim saçımın uzamasında ve parlak olmasında. Bu da bence büyük bir etki sağladı bana. Ben bu yöntemi de çok fazla kullandım. Bunu da böyle YouTube'da kendim de saçla alakalı videolar çektiğim için ana sayfama bir ara benim çok saçla ilgili videolar düşüyordu. Şu an hiç hatırlamıyorum gerçekten. Bir kişinin videosunda izlemiştim bu yöntemi. Sadece bu yöntemi paylaşmış ama. Dedim neymiş bu falan bir bakayım. O kız da gördükten sonra yaptım. Ve bunun da etkisini gördüm. Hiç böyle bir şey de bilmiyordum yani. İsterseniz bir gece dursun, isterseniz 2 saat dursun. Hiç fark etmez. Saçınıza yapacağınız bakım bu arkadaşlar. Saçın uzamasından ziyade bu yağ benim saçımın dökülmesine de iyi geldi bu arada. Onu da söyleyeyim. Bir ara çok dökülmüştü. Instagram'da falan paylaşmıştım. O sıkıntım da geçti. Şükürler olsun. Ve uzamasını da gerçekten çok hızlandırdı. Zaten saç dibinden görebiliyorsunuz yani. Ne kadar olmuştur ben saçımı boyatalı. Yazacağım. Buraya bir yere yazacağım birazdan bilgisayardan <laughs> bakarım. O süreden sonra saçımdaki uzama bu şekilde. Yani bayağı dibe yakın bir şekilde bana ombre yapılmıştı ve şu an diplerimi gördüğünüz zaten çizgi. Yani çok kısa bir sürede uzadı ve bu süre içerisinde şu yağı kaç kere kullandın derseniz ya 3 ya 4'tür. O kadar etkili bir şey. Hani her gün falan yaptığım bir işlem de değil. Böyle aklıma geldikçe yapıyorum. Haftada bir, 2 haftada bir falan yapıyorum. Ona rağmen çok etkisi oldu diyebilirim. Diğer konuya gelirsek de araya bir saç bir o konuyu soktum ama gelen mesajlara ve yorumlara çok ufak açıklama yapmak istiyorum. Çok ufak, gerçekten sıkmayacağım. Ülkemi çok seviyorum. Ben burada doğdum büyüdüm. Her yerine aşığım. Ben bu ülkenin her noktasına aşığım. Bana işte bir de şey diyenler oluyor ya, tutturdun Almanya Almanya gidemeyeceksin, göreceksin falan diye böyle kötü kalpli insanlar da yorumlar yazıyor. Aldırış etmiyorum, asla aldırış etmiyorum ama yani şöyle söyleyeyim, hani böyle düşünen ama yine de beni seven insanlar varsa onlara da şunu söyleyeyim. Arkadaşlar eğer Adana'ya gidecek olsaydım sürekli Adana derdim. Çünkü kendimi ona alıştırmaya çalışıyorum. Bu birinci sebep. İkinci sebep de Yani ne bileyim, bir insan İstanbul'a gitmek için mesela 3-4 günlüğüne tatil planı yapıyor. Öncesinde 2 ay öncesinde mesela bu tatil planını yapıyor ve 2 ay boyunca İstanbul'a gideceğini söyler yani herkese. Bu tatil planıysa bile. Ve ben oraya yaşamaya gideceğim. Sizden biliyorum, Almanya'da yaşayan insanlar var. Hani konuştuğum konular hakkında bana bilgi veren insanlar var. Bu yüzden bazı noktalarda özellikle söylüyorum ki hani bana katkısı oluyor bu durumun açıkçası. Eğer sizi sıkıyorsa bir daha söylemem ama gidip yaşayacağım yer zaten orası. Onu da baştan söyleyeyim. Dediğim gibi eğer Afrika'da yaşayacak olsaydım Afrika Afrika derdim. Afrika'ya gideceğim. Afrika'da bu şöyleymiş böyleymiş derdim. Öncesinde aldığım bilgilere dayanarak. Ama gidince hep beraber zaten göreceğiz dediğim gibi. Onu da o şekilde kapatayım. Onun dışında dediğim gibi zaten hani bunun açıklamasını yapmayı bile istemiyorum şahsen. Beni zaten anlayan, anladı, tanıyan, bilen bu konuda açıklama yapmama bile gerek duymadan beni anlıyor zaten ama en ufak bir kötü niyetle bir şey söylemiyorum. Sadece temennilerimi söylüyorum. Herkesin temennisi vardır. Elinizdekiyle tamah ettiğiniz sürece zaten hiçbir şey değişmeyecek. Ve daha iyisini yapmaya çalışın kendiniz için. Nerede yaşıyorsanız yaşayın, hangi ülkede yaşıyorsanız yaşayın. Kendiniz için daha iyisini yapmaya çalışın diyorum. Bu şekilde arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoma da like atmayı unutmayın. Çok öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın. Yarın görüşürüz. <laughs> Bunu söylemekten hiç sıkılmayacağım.